Hello Neighbor oynayacağız arkadaşlar. Hello Neighbor'da kaç gündür yani sizlerle Hello Neighbor oynamıyoruz. Kaç gündür video gelmiyor Hello Neighbor videosu. Arkadaşlar 32 abonem var. Hepinize çok teşekkürler. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bir de ben biraz önce oyunu başlatıp kapattım. Arkadaşlar şey yaptım. Her yeri böyle düzelttim. Bakın, oha uçtum. Bakın şimdi değişik bir şey göstereceğim sizlere. Burayı falan açtım. Hepsini yaptım mesela. Zordu ama yine de yaptım. Hello Neighbor'ı kışkırt. Arkadaşlar bugün Hello Neighbor'ı kışkırtma günü. Çok kötü kışkırtacağım. Hello Neighbor gıcık. Ay öldüm arkadaşlar. Hello Neighbor nasıl oradan geldin lan sen? Arkadaşlar sandalye alalım. Heh. Ama Hello Neighbor gerçekten nasıl geldi oradan? Ben orayı kapatmıştım. Sonra açtım galiba, unutmuş. Bu sefer öyle olmayacak. Kapıyı şeyle kapatacağım. Hello Neighbor. Nerede? Burada mı? Dur kapatayım. Uyandı Hello. Kapattım. Durun arkadaşlar. Şurayı da kapatayım. Elimde varmış sandalye. Bu kapı kapanmıyor bazen. Şu yastıktan dolayı mı? Buga giriyor ikide bir. Ben de gıcık oluyorum tabii. Bunu da şuraya koyduk. Şimdi camı kıracağız. Ha dur dur, hayır hayır camı kırma. Gelmesi için dur şuradan atlayacağım ya ben sonra, dur. Hello'yu gıcık edeceğim. Hello'yu hapsedeceğim arkadaşlar. Çok değişik bir şey yapacağım. Arkadaşlar inşallah 40 like'a, ay 40 abone, 50, 20 mesela bir sürü abonem olabilir. Arkadaşlar beni mutlu etmek için abone olun arkadaşlar. Tabi şuraya 2 saattir giremiyorum. Şu yastığı mı fırlatayım? Ya 2 saattir neden giremiyorum? He dur dur. Giremiyorum. Şundan gireyim. Arkadaşlar Hello Neighbor'ı kışkırtacağız. Çok değişik bir plan. Durun ilk önce Dur, şuraya o kırmızı anahtara ayağa takılacak Hello'nun. Kırmızı ayak böyle buga girecek Hello Neighbor. Biz de onu izleyeceğiz. Açılmıyor. Heh. Bu hepsini alayım. Sonra arkadaşlar gelebilirse, bug'a girmezse biz çok değişik bir şey yapacağız. Yani çok değişik. Bunu siz de yapın arkadaşlar. Çok efsanevi bir şey. Camı kıracağız. O da gelecek. Biz de camdan kaçacağız. Yes, camı kırdım. Şimdi Hello Kazım bizi görecek arkadaşlar. Sinirlenecek. Sonra gelecek. Geldiğinde biz gıcıklık edeceğiz ona. O da sinirlenecek tabii. Arkadaşlar aşağı atlayıp elektriğini. Aa, gördü. Hayır, gördü beni. Ne yapacak? Camı kırdı, mamı kırdı. Camı kırdı, uçtu geldi ya, o ne? Camı kırdı. Hello. Dur ona bir şey yapalım. Gördü beni. Ay, fırlatmalıyım. Hello. Arkadaşlar Hello Kazım bizi gördü. Şimdi eşya alalım. Yetişemiyor elim. Arkadaşlar bu Hello Neighbor troll videosu, yani gıcık edeceğiz. Acaba bizi yakalarsa ne yapar? Alamıyorum ya. Alıyorum ama alınmıyor. Basıyorum. İnternet mi yok? Heh. Evet arkadaşlar, devam.
Yine troll. Yani Hello Neighbor her zaman trolleyeceğiz arkadaşlar. Yani ne zaman Hello Neighbor videosu gelirse Hello Neighbor troll ya da bölüm bit. Arkadaşlar ben bu arada gizli bölmenin kapısını açtım bile. No, hayır. An geliyor. Hello Kazım gelme. Bir de şey atıyor. Ne attı o hayvan? Bir şey atacağımdır. Kafasına gelsin. <laughs> Arkadaşlar isabet ettim. Aa, yine şey yaptı. Yine sinirli. O düştü. Hani bir şey attım ya oraya. Hello Neighbor troll. Çok sinirlendi ama gerçekten. Bakıyor orada. Eve girdi. Bir yerlere gitsin, ben yine yukarıya gideceğim. Gitti mi? Bakayım şu camdan. Girmedi daha. He. Öyle bir sinirli ki şu anda beni öldürebilir bile. Ay sesi geldi. Çok sinirlendi. Biz hemen üste çıkalım. Arkadaşlar diyelim Hello Neighbor şuradan atlamış. Ben de şuraya gelmişim. O da buraya hiç çıkamamış. Gıcık olmuş. Arkadaşlar ben diğer başka bu buradan Hello Guest, Hello Guest indirilmiyor. Başka bir telefon. Ben telefondan indirebiliyorum Hello Guest'i. Bu tablet arkadaşlar. Tabletten mesela tabletten girilmiyor Play Store ya. Apple Store'dan bir kere Hello Guest'i indirdim ama o zaman daha YouTuber değildim arkadaşlar. Çok küçüktüm. Bir kere denemiştim. Şu şeyi kıralım. Evet. Eşyalarımızı atalım şuraya. Arkadaşlar hazır mıyız? İçeriye gireceğiz o Hello Neighbor'ın evine. Ananı! Arkamda. Arkadaşlar geliyor. Kapısını kapattı. Sinirlendi. Bu sefer gerçekten sinirlendi. Lambalarımızı şöyle kapatalım.
Şunu da böyle. Arkadaşlar burada oyuncaklarım böyle. Şunları şuna koyalım. <clears throat> Evet, şimdi gidelim. Aa, gidiyorum. Dans ediyoruz. Ah, ah. Aa bak. Aileleri. Burada yaşayan biri bizim ailemiz oyunda böyle. Bakın. Bu bebek, bu abla, şu dede, şu küçük orta yaş. Bu da ana sınıfı çocuk. Oha! Nasıl bir duruş ya? Sandalye nasıl durmuş? Şurayı da kapatabiliyor muyuz? Durun arkadaşlar. Bir değişik bir şey deneyeceğim. Oluyormuş. Gerçekten buraya da yapabiliyormuşsun. Şöyle. Hello hello Kazım. Böyle yapamıyoruz. Şunu şöyle koyalım. <laughs> Sanki biri gelirdi. <laughs> Yine de böyle güvenli olsun. Şunu. Burada Hello Neighbor'ın evinden çaldığımız şey var. Evi kırayım her yerini. Aa, evi dağıtıyorum. Evi dağıtıyorum. Ah. Arkadaşlar bak yapayım mı buna? Durun arkadaşlar. Ben eskiden hep böyle bak yapıyordum. Böyle şey uçuyordu. Oha düz durdu. Şöyle bak yapacağım. Olmadı ya. Şöyle. <gasps> Arkadaşlar kafamda durdu. Ah kafam. Çıldırıyorum. Ah. Camları falan hepsini kıracağım. Camlar kırılmıyor ki. Bak kırılmıyor. Şuna kırayım. Biraz yavaş yaptım galiba. Bu da kırılmıyor. Şuna deneyeyim. Cam kırma. Arkadaşlar Hello Neighbor'ın kafasına bunu atma fikri öyle yapacağız arkadaşlar. Hello Neighbor'a tam onun kafasına atacağım.
Var ya öyle bir kafasına geçireceğim ki ağlayacak. Bak hala ağla hello. Ben ona Wilson diyorum aslında. Kazım Usta. Nişan yapabilecek miyim ki? Dur gel. Hayır olmadı. Sandalyeyi atayım. Aa, arkadaşlar canı çok acıdı ya, yazık. Gerçekten canı çok acıdı arkadaşlar. Hello Neighbor'a neden böyle yaptı ki? Yazık ama. Arkadaşlar Hello Neighbor'ı üst kata kilitleyeceğiz. Düşündüm düşündüm bu geldi. Şimdi oradan gitti ya. Şurada şu anda. Ha geliyor arkamda. Arkadaşlar şu anda bir metre arkamda, bir de oraya atıyor. Aa. Ayağımı yıkıyorum. Oh ye çıkın ye. Azalıyor zaten bu gittikçe. Arkadaşlar bende de onlardan var. Benim neredeydi? Heh. Şuraya koydum en son. Benim de onlardan vardı. Demek ki oyunu silip yükledim ya, şey oldu. Başta. Şu postayı açma gelmiştir inşallah. Ben postanın içinde ne var çok merak ediyorum. Yok, açma gelmemiş. Diğer oyunlarda vardı da ben YouTube'da izlediğimde. Açılmıyor mu ya? Üstüne çıkayım bari. Ah! Çıkamıyorum. Arkadaşlar şurada bir error yeri var. Şuraya gittim mi bug oluyor. Bakın ikide bir bize bakıyor. Üç kağıtçı. Bakın arkadaşlar. Bir uyarı. O zaman oyunu yeniden başlatalım arkadaşlar. Ya da boş ver arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın ve bay bay.